Hepinize merhaba, iyi günler. Bugün biyoinformatik soru çözümü Chou-Fasman metodunu yapacağım. Bu eğer izliyorsanız biyoinformatikte 9 Eylül Üniversitesi için finalin son konusu. Büt için izliyorsanız da zaten direkt büt konusu. İnternette baktım, hiçbir kaynak yoktu. Hintli YouTuber'lar bile yoktu. O yüzden bir tane soru çözümü yapmak istedim sizin için. Öncelikle bizim amacımızı bilmemiz lazım. Amacımız ne? Alpha Helix 3 tane var bundan. Beta Sheet, bir de turn değerimiz var. Bunlar proteinin yapısının ne olduğunu anlamamıza yarayan şeyler. Biz de zaten burada onu belirlemeye çalışıyoruz. Alpha Helix'in kendi içinde bir condition'ı var. Yani şunu şunu yaparsan Alpha Helix olabilirsin diye. Beta Sheet'in de aynı şekilde kendi içinde condition'ları var. Turn'un da kendi içinde çok daha ağır condition'ları var. Yani oraya sahip olma iddiasına koşulu. Yani claim atma koşulu diyebiliriz. Burası Alpha Helix'in olabilir. Burası Beta işte Sheet'in olabilir. Burası Turn'un olabilir. En sonunda da bunlar çakışan yerler. Yani hepsinin claim ettiği alanlar kendi aralarında toplam sembolüyle bakılıyor. En yüksek hangisi ise onun oluyor. Çok kısa şekilde bunu söyleyebilirim. Şimdi ekranda da görüyorsunuz parametreler var. Bu size sorular verilir. Ben bunları doldurayım. Sonra nereden geldiğini size hemen göstereceğim. Tamam. Şimdi burada parametreleri tek tek baktığınızda görürsünüz. PA'nın T değeri, PA'nın S değeri, işte hepsi tek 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 yazıyor. Bunları ben böyle şekilde yazdım. Turn'ü neden yazmadım? Bazı sorularda turn'e gelmeden turn'un koşullarından dolayı çıkmayabiliyor. İkincisi, turn genelde dörtlü olduğu için alfa veya beta kadar extend olamıyor. Yani yanlara doğru uzayamıyor. O yüzden ben en sona yazdım. Belki işimize yaramaz diye. Sorunun devamını bilmediğim için şu an o uğraşa girmek istemedim. Sınavda da size de öyle öneririm. Şimdi Alpha Helix yazalım buraya. Görünüyor mu? Görünüyor. Alpha Helix'in istediği iki şey var. Aslında bir şey var. Şu. Seçtiğin 6 tanenin 4 tanesi büyük mü 100'den? Bu ne demek? Direkt şunu diyor yani. Bakın gözümle seçiyorum. 83. İlk 6'yı seçmek istiyorum şu an. Kurşun kalemle yapayım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle sanal bir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradan baktığımda 4 tanesi var mı? 1, 2, yok. Hayır, olmadı. O zaman olmadıysa olmaması daha iyi gösteriyorum. Bir yana shift atıyoruz. Attım. Buradan başlıyorum. 1, burayla 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 tane oldu. Bize kaç tane? 4. O zaman bir kere daha kaydırırsam bunu görüyorum ya. Kesin olacak diyorum. Buradaydı. Şuraya çektim. Alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tanesi büyük. Sağladı mı? Sağladı. Şöyle yapalım. Evet, sağladı. Ama hangisi sağladı? Hemen yazıyorum. Tükenmezi daha çok seviyorum.
Pta, E, L, M sağladı. Şimdi bizim şu an hak iddia ettiğimiz alan helix için bu. Ama bundan sonra yapacağımız bir hareket daha var. Alpha Helix diyor ki ben büyümek istiyorum sola veya sağa. Normalde ilk baştan alsaydık zaten solun gideceği yer yok. Ama biz pta elme bakıyoruz. Pta elmenin yanında ne var? Solunda S var, T var. Bu tarafta da R, S, T, G var. Bunun büyüme koşulu da şu. Mesela nereden başlayalım? S'den başlayalım. S daha küçük bir değer olmayacağını biliyorum. O yüzden bir göstereyim. Mesela, 4 tanenin yeni alacağımız kişi 3 tane artı yeni kişi adı geçiyor. Yani şöyle anlatabilirim. Pıta'yı yazdım. Sola genişlemeye karar verdim bu arada. Bunu seçiyorum. Pıta önüne de ne var? S'miz. S'miz ilgi alanı. Şimdi S'yi yapmamız için buradaki değerlerin hepsini toplayalım. 77. Ben bir kere göstereceğim. Bir daha yapmayacağım. 57. Bakın buradan alıyorum. 83. Bir de A var. 142. Bunu alıp ortalamasını aldığım an 4 tane var zaten. 100'den büyük mü küçük mü ona bakıyorum. Eğer 100'den büyükse tamam. S'yi de alıyoruz, artık bizim olacak. Bakalım, hesapladım ben. 89, 75. Büyük mü 100'den? Hayır değil. O zaman bu çalışmadıysa buraya bile gitmeden, görünüyor mu? Bura çalışmadıysa bura kapandı. Direkt buraya bir daha bakmayacağız. A için kapandı. Şimdi şunu seçelim. Sağa doğru genişleyebilecek mi? Gene bir tane yazıyorum. Bakın şuraya yeni bir arkadaş gelmesi için 4 tane olacak diye. Birincisi bu. 1, 2, 3. Elem boşluk. Elem hangi harf o? R. R için bir deneyelim. Gene yazıyorum. Bir kere daha yazıyorum. 151 artı 121 artı 145, doğru mu yazıyorum? 151, 120, 145 artı 98 bölü 4. Zaten sayıdan da gördüğünüz gibi kesin 100'den büyük. Ama hocanız sizden tam değeri isteyebilir. O yüzden yazın. Büyüktür 100. 100 doğru mu? Doğru. Direkt hiçbir şey yapmadan direkt burayı şuraya yazabilirsiniz. Hatta ben size öneririm. Bu ilk hak iddia ettiğimiz alanı şöyle çizelim. Soldan büyümeyeceğini biliyorum. L, M, R'yi de eklerim. Şimdi devam edelim. Extend kabul edildi ya. Belki bu da kabul edilecek. Şimdi bunda da aynı şekilde son 3'ü alıyoruz. Son 3'ümüz ne? L, M, R. Bir de şuraya bir şey geldi. L, M, R. Yeni karakterimiz de S. Deneyelim. Aynısını yazıyorum. 121 artı 145 artı 98 artı 77.
Böldüm 4'e çıkan cevap 4 bu arada. 4 4 110 oluyor. 110 100'den büyük mü? Evet büyük. Bunu da aldık. S. Bunu tek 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 yaptığımızda S'yi de alıyoruz. Ondan sonra T'yi alıyoruz. Deneyebilirsin. En sonunda RSTG'de aldığımızda sayı 100'den küçük oluyor. 78.75 gibi bir değer oluyor. Bu şey için diyeyim, G için diyeyim. İnsanlar anlasın. Bu çalışma. Şurada bir tane daha tik var. Bizim en son alfa helix sarmalımız Pta Elmer ST oluyor. Bu en son hak ettiğimiz alan. Bu kalsın alfa helix. Şimdi burada beta'yı nasıl yazayım? Beta'yı da şurada yazarsam umarım anlaşılır. Beta helix, şey özür dilerim, beta sheet. Şimdi beta için de aynı şekilde. Geliyorum. Beta'nın özelliği de şu. Bizim elimizde buradan 1, 2, 3, 4, 5 tanesini seçeceğiz. Bu 5 tanenin 3'ü yani çoğunluğu büyük mü 100'den? Hemen baştan başlayalım. Burada zaten 100'den büyük. 1, 2 kurşunu alalım. 1, 2, 3, 4, 5 olsa 2 tane var olmaz. Bir kere kaydırdım. Olmaz. Bir kere kaydırdım. Olmadı. Şunu denesem bir tane var. 2, 3, 4, 5. Evet oldu. Şimdi anladık ki gördüğünüz gibi 119'dan başladım. Taelım 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten 3'ü kabul edildi. İlk bulduğumuz alan neymiş? Taelım. Bizim hak iddia ettiğimiz alan. The first. The first. Şimdi bunda extension yapıyoruz. Extend. Sol ve sağ. Tekrar yaparım. Nereden yapalım bu sefer? Elmer yapalım. Yani sağ seçelim. Şunu seçtim. Elmer için tekrar yazmıyorum. E, L, M, R için gene de bölü 4 eşittir, size söylüyorum. 91,25. Sağ taraf 100'den küçük olduğu için bura kapandı. Artık R olmayacak. S'yi deneyemeyeceğiz. Buradan sonra hiçbirini deneyemeyeceğiz. Şimdi sol tarafa bakalım. Belki oradan ilerleriz. Alfa helix'in tam tersi olabilir. Bakalım. Neymiş bu? Ta E var. Ta E. Önüne ta gelecek. I'yı ekle. Ta E.
Bakalım bölü 4. Tabii ki şu değerleri yazıyoruz. Beta için yazıyoruz burada. P alfa A'nın olasılığı probability, B'nin olasılığı ve turn. Turn'a daha gelmedi. 4'e böldüğümüzde bu sayıda 73.5 çıkıyor. A bu da eklenemedi. O zaman beta sheet'in hak iddia ettiği alan sadece N olarak kaldı. Bir de bizim turn'ümüz var. Turn için koşulları göstereceğim ama yeni sayfaya geçip göstermek istiyorum. Ekstra parametreler üzerinde daha iyi anlaşılacak. Kusura bakmayın, videonun biraz aşağısı görünmemiş. Şöyle gösterebilirim. Hatta ters çevirip şöyle yapayım. Çok önemli bir şey yok. Burada 125'ten 78'den bahsediyorum. Ve G'ye kadar geldiğini söylüyorum. Ondan sonra şuraya tekrar deneyip 73.5'u bulduğundan bahsediyor. Şimdi arkasını çevirelim. Turn'un kendi koşulları var demiştim. Nedir bu? Şimdi parametreler tekrar sizin önünüze geliyor. Ben onu ekstra da zaten fotoğraf olarak atarım. Ben de bakıyorum. Ama burada bizim F, I, F, I artı 1, işte artı 3 falan filan diye değerlerimiz var. Bunlar neyi karşılıyor? Birinci değerimiz, ikinci değerimiz, üçüncü, dördüncü. Burada F artı 2 var işte. Toplam 4 tane değer var. Dörtlü dörtlü. Hani alfa helix kaçlı alıyordu? Altılı alıyordu böyle. Beta kaç alıyordu? Beşli alıyordu. Turn de kaç alıyormuş? Dörtlü alıyormuş. Ve yana yana kaya kaya gidiyor. Şimdi ben burada siz de görürseniz bunu birbiriyle çarpıyor. Ondan sonra bizim elimizde bir sabit değer var. Bunu soruda vermek zorunda veya sizin ezberlemeniz lazım. Basit bir şey. Bu değerden küçük mü değil mi? Buna bakıyor. Diyelim ki küçük. Küçük olduysa, yani özür dilerim. Diyelim ki büyük. Büyükse, yani sağlıyorsa koşulumuzu doğru. Gir aşağıya. Sonra o dörtlü var ya bizim bulacağımız biraz sonra. Bu cevabın çıktı. İşte A, B, A, T, S, T mesela. Sonra bunun ortalamasını alıyorsun. PA'dan ve PB'den büyük olmak zorunda. Bakın burada dikkat. İkisinden de büyük olacak. Bu da sağlanıyorsa artık kim oraya iddia ediyorsa, hak iddia ediyorsa onunla kapışacak. Bu da toplam değeriyle olacak. Ya PA ile kapışıyordur ya PB ile kapışıyordur. Eğer kapışmıyorsa zaten direkt alabilirsin orayı. Bu kadar basit. Ve bizim sorumuzun direkt aynısını yazarsam buraya. Şöyle. Aynısını kısaca yazayım. T, S, P, P, A. Ben buradan sonrası olmadığını bildiğim için size sadece başını göstereceğim. Görünüyor umarım. Evet. Şimdi indim aşağıya. Anlatıyorum. İlk önce yine ilk dördü bir deneyelim. Tamam mı? İlk dört deneyelim. T, S, P, T. Değerleri siz görüyorsunuz. Kaç oldu işte? P1 de T, P2 de S. Ben bir kere yazayım. Ondan sonra bir daha yazmam. Bu P turn bu arada. İşte 0.086, ondan sonra 0.139, sonra 0.034, 0.79. Bunun değeri 2, 3, 4, 32. Bu değer 0, 0 işte bu değerden küçük mü büyük mü? Bize büyük lazım. Küçük. O zaman bu olmuyor. Olmuyorsa ne yapıyorduk her zamanki gibi? Bir shift yana kaydırıyoruz. Bunu sildik. Artık yeni yerimiz SPTA. SPTA. SPTA için işlem yaptığımızda P turn hesabı gene aynı şekilde. Nasıl? S'yi işte F artı 1 bu oldu artık. F artı 2 bu oldu. Falan filan. Yazdık. Ondan sonraki değerimi söylüyorum. 0, 0, 0, 130, 61. Bakın bunun 3 0 var. Diğerinin 4 0. Kesinlikle büyük. O zaman bunu alacağız. Yani deneme. Şuraya geçtik. Şimdi şuraya geldik. Bir soralım bakalım. Ortalama P turn'ümüz kaç? Görünüyor mu? Görünüyor. Tamam. Ortalama P turn'ümüz SPTA'nın kendi içinden baktığımızda ben size söyleyeyim. Artı 152 artı 96 artı 66 bölü 4 tabii ki. 114.25. Büyük mü yüzden? Yüzden büyük olması gerekiyordu. Evet. Tamam, alabiliriz. Ondan sonra buraya yazmamışım bu arada. P-turn kesinlikle zaten seçiliyorsa kesinlikle yüzden büyük olmak zorunda ve sonra bu. Şimdi PA ile kıyaslayalım. PA'nın SPTA değeri için. Her değeri için değil. PA'nın SPTA için PA ortalamadan bahsediyorum. Hesaplarsınız 89.75. PB için 83 civarı bir şey. Bakalım bizim elimizdeki 114 küçük. Bu yüzden büyük. 89'dan da büyük 83. Tamam. Artık biz şunu diyebiliriz. P turn'ümüz var mı? Hayır diyemeyiz, özür dilerim. P turn'ümüz var diyemeyiz. Son koşulumuz var. SPTA'da kim hak iddia ediyor? İki, mesela alfa ediyorsa alfa ile kıyaslayacağız. Beta ediyorsa beta ile. Eğer ikisi de ediyorsa en büyük kimse o kazanıyor. Yarışı. O da nasıl yapılıyor? Ortalaması zaten büyük olan toplamda da büyük olur da formülde öyle yazmadığı için ben direkt söylüyorum. Şunu yazayım. Bakalım bizde kim varmış PTA'da mesela. Alpha Helix varmış SPTA'da. S boş. S boş olduğu için direkt turn yazabiliriz ama PTA'da bizim kesiştiğimiz, bakın şuradan göstereyim. Bakın S zaten alınmamış. S'yi direkt aldı arkadaş turn diye. Ama PTA'yı alan arkadaş var. Gördüğünüz gibi. N de var ama biz burada soruda yaptığımız için ortalamaları tekrardan da toplam sembolüyle kimin kazandığını göstereceğim.
Yazalım. Şöyle göstereyim hatta. Ptaelm diye gidiyor RST neyse. Bize ne lazım? Spta lazım. Şimdi S zaten turn'un. Artık bunu yazmamıza gerek yok. Eğer burada alfa kazanırsa sadece S'ye turn diyebiliriz. Ama burayı kazanırsa buranın hepsini alacak. Bunlar eşit. Şimdi PTA'nın sadece değerlerine bakacağız. Yani şuna bakacağız. Baktığımda alfa için diyorum. Nerede? Alfa için. For alfa. Bu da ise turn için. PTA. Bakalım. Alfa için 282, beta için 314. Demek ki burada kazanan turn. Yani biz artık PTA gördüğümüz yere turn yazacağız, turn yazacağız, turn yazacağız. Şimdi bizim eksik olduğumuz, yapmadığımız yer neresi? Onu söylüyorum. Aslında turn alfanın hangisinin claim alacağı hakkında yarışma yaptığımız gibi aynısını da alfa ve beta için yapmamız gerekiyordu. Yapmadım ama önemli değil. Sorunun en sonunda yaparsan yanlış yapmadığın sürece bir sıkıntı yok. Şimdi kısaca hemen şunu söyleyelim. Alfanın hak iddia ettiği alan nereydi? Ptaelmer. Şöyle yazalım. Ptaelmer yazalım. Ptaelmer. Şura alfanın. Ondan sonra beta'nınkine bakalım. Ptaelm. Şöyle alalım. Ptaelm. Beta. Yani ilk yaptığımızda sırayla baktığımızda şunu diyebiliriz. Bura alfa ile beta'nın kimin olduğu bilmiyoruz. Şura şeyin alfanın. Çünkü kimse bir şey iddia etmemiş. Boş, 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 boş. Doğru mu? Doğru. Şimdi bizim turn'ümüz var. Turn'u kaç bulduk biz? Şuradan gelelim. Spta bulduk. Spta. Bura kesin turn diyebilir miyiz? Şu an deriz. Ben buraya T yazdım. İlk hallerini yazdım. Bura alfaydı. Alfa ile beta'nın karışımıydı. Alfa ile beta'nın karışımı. Alfa mı beta mı? Alfa mı beta mı? Burada alfa. Şimdi burada tüm işlemleri yaptığımızda zaten az önce yukarıda da gördük. PTA turn'un mu A'nın mı diye baktık. Ama burada şu da olabilir. Beta ile, özür dilerim. Evet, turn ile beta'yı kapıştıracağız. Beta ile turn'u kapıştırdığımızda ben kapıştırdım. PB küçük çıkıyor. P turn'dan. Turn hepsini dövüyor. O zaman turn istediği alanı alıyor. Nasıl? Turn burayı istedi. Aldı. Ki bu büyüyebilir. Göstereceğim. Burada alfa ile beta ELM için kavga edecek. ELM için kavga ettiğimde şunu söyleyeyim. Elm için PA Benim için PA büyük PB'den. O zaman buralar kesinlikle alfa oluyor diyebiliriz. Alfa, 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 alfa. Silgiyle silin. Kesin olduğu için. Şurada kesinlikle turn, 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 turn. Burayı bilmiyorum. Buralara doğru ilerledim. En sonunda ilerlediğimizde bu turn yana kayabiliyor. 1, 1, 1. Çünkü büyümek isteyecek. Büyümek isterken de yaptığımız işlemlerin hepsi aynı. Şurada gösterdiğim gibi mesela SPTA'yı denedik. Evet, TSPT'yi denedik, olmadı ya. Sonra SPTA'ya geçtik. Oldu. Olmasına rağmen büyümek istiyorsak tekrardan PTA'ya, işte TAL, böyle gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. En son hepsiyle kıyaslayacağız. Turn genellikle sınav sorularında çok çok sormaz da zor olduğu için, uzun sürdüğü için. Ben burada sorunun cevabını size söyleyeyim. Turn buradan gidiyor. Alfa ile yarışıyor. Buralarda kazanamıyor, kazanamıyor. Zaten bir kere kazandıktan sonra bir shift kaydırması olmuyor, olmuyor, olmuyor. En sonunda olanı söylüyorum. Ve burada B şöyle geliyor. İşte şunu deniyor, olmuyor. Şunu deniyor, şunu deniyor. R, S, T, G'de turn kazanıyor. O yüzden burayı kapat. Turn yazıyoruz. Turn buralar zaten boştu. Buralar direkt turn oluyor. En sonda bizim elimizdeki değer şu oluyor. T'miz boş. En son değerimizi şuraya yazın. Biliyorum çok kirli kullandım ama illa işine yarayacak olan bunlar. Boş bilmiyorum yani. Turn, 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 turn. Sadece buralar alfa. Bak gördüğünüz gibi toplam değeri beta'nın çok düşük olduğu için hiçbir yerde karşılık bulamadı. Bunu da şuradan anlayabilir. Cevabımız bu. Burada da dikkatli bakarsanız zaten 37 değeri var. Yani turn için bakmadım ama bir turn için bir kere bakayım. Orayı işaretleyelim. Ne bu? E. 74. Bak gördüğünüz gibi zaten burada 37 en küçük ve PB, yani sadece bir değer için bakılmaz ama ben sadece size örneklem olarak göstereyim. Şu örneklem için baktığımızda hangisi daha büyük diye bakarsanız A şey olarak kesin olarak daha büyük olduğunu görürsünüz. Yani zaten burada turn bile geçmemiş olsa alfa beta kendi yerine vermeyecek. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Sona doğru biraz karıştı gibi ama anlamadığınız yer olursa yorumlara yazarsınız. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.